Gönüller birbirine sarılınca, eller sıkıca tutulunca biter acılar. Eğer aşk varsa kapanır kapanmaz denen tüm yaralar. Eğer sevgi varsa yıkıntılar arasından yükselir umutlar.
Bizler yani sağlam, güvenli yani yuvalarımıza Allah'a hamdolsun yani kavuştuk elhamdülillah.
Devletimiz sözünü tuttu. Yeniden umutlandık.
Bugün yeniden evimizdeyiz. Devletimiz söz verdiyse yapar dedik, öyle de oldu.
Cumhurbaşkanımızdan ve devletimizden Rabbim ebediyen razı olsun.
MemleketAşkıyla asrın felaketini asrın inşasına dönüştürdük. Tarihin gördüğü en büyük şantiye alanında 453 bin konut hedefiyle çalışarak saatte 23, günde 550 yuva yaptık. Şehirlerimizi tarihi yapıları, çarşılarıyla yeniden ayağa kaldırdık. Üzüntüyü umuda, hayalleri gerçeğe dönüştürdük.
Aşk ile çalışan yorulmaz.
Emekle, alın teriyle, metanetle, çelik bir iradeyle şehirlerimizi yeniden ayağa kaldırıyoruz. O gün yıkıntılarla dolan sokaklarımız bugün çocuklarımızın, gençlerimizin gülüşleriyle, ümit dolu çehreleriyle hamdolsun yeniden çiçekleniyor.
11 ilimizde olduğu gibi ülkemizin dört bir yanında da hiç durmadık. Her aileye yuva olacağız, Türkiye'yi ev sahibi yapacağız. Milletimiz güvenle, huzurla, erişilebilir imkanlarla evlerine kavuşacak. Yapamaz diyenler olacak, mümkün değil diyenler olacak. Ama aşkla imkansız başarılacak, biten her yuva MemleketAşkıyla her şeyin mümkün olduğunun kanıtı olacak.
Dilerim ki her yeni yuvamız anne hasreti çeken evlatlarımıza mutluluk getirsin. Her yeni evimiz evlat acısı çeken annelerimizin kalbine bir nebze de olsa huzur versin. Her yeni yuvamız babalarımızın dizine derman olsun.
Ve bugün işte bu gayretle tam 350 bininci yuvamızın anahtarını milletimize teslim ediyoruz. Ailelerimizi huzurlu, güvenli, mutlu bir ömür sürecekleri sıcak yuvalarıyla buluşturuyoruz. MemleketAşkıyla 350 bin yeni yuva. Hayırlı olsun.